Bugün annemle konuştum aslında. O dedi ki...
Baba genelde e, pazarcılar buranın yerlisi mi?
E baba sana soralım girmeden, pazar fiyatları nasıl burada? Hem biz Sakarya ile mukayese edebiliriz hem de siz sizin pazar fiyatlarıyla mukayese edebilirsiniz.
Bir paranızı alalım bakalım sizin.
Paran yetecek mi Filiz?
Bilmiyorum ya, param yetecek mi? Abi alıp
Maşallah prensesime bak ya, sinema artistleri gibi.
Şey demişti biri ya, kıymetini bilin, incirin kilosu doksan lira. Burada ne kadar acaba, soralım mı?
Gel bir soralım.
O güzel, o güzel. Bunu al o zaman.
Tamamen el emeği, göz nuru. Bunlar, ürünler. Mesela şu ön gergilerin Değişik bir şeyle karşılaşıyor.
Yapacak bir şey yok.
Ablalarım çok uğraşıyor benimle ama.
Çok en güzeli bu olmadı mı? En güzeli bu.
Ondan sonra Tayyip'in gözüne batacağız yine. Bizi vatan haini ilan edecek.
Evet Filiz, şalvarın çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
<laughs> Artık şalvarlısın.
Evet, şükür. <laughs>
Evet, neredeyiz Filiz?
Günaydın, pazardayız. Bu, evet, Köy pazarımıza geldik.
Pazar fiyatlarına bakacağız.
İlk kez geliyoruz, daha geldik geleli taşındık taşınalı ilk kez pazara geldik. Bakalım burada fiyatlar nasıl?
Dostlar bakın, biz şurada deniz tarafından geliyoruz. E baba sana soralım girmeden, pazar fiyatları nasıl burada?
Vallahi arz talep meselesi olduğu için burada çok fazla yazlıkçı insan var ve kışın da oturuyorlar. Bak gitmemiş kimse. Okullar açılmasına rağmen burası İstanbul'dan pahalı, göreceksiniz.
Hoş, şöyle bir durum var. Bize yakın zamanda İstanbul'a hiç pazara gitmedik. O yüzden oradaki fiyatlar konusunda bir fikrimiz yok ama Sakarya ile mukayese edebiliriz.
Evet. Hem biz Sakarya ile mukayese edebiliriz hem de siz sizin pazar fiyatlarıyla mukayese edebilirsiniz. Şimdi dolaşacağız, ihtiyaçlarımızı alacağız, genel bir fiyatlara bakacağız. Ben şunu hatırlıyorum, sadece onu söyleyebilirim. Pandemiden önce buranın pazarı çok ucuzdu. Bakalım ben de o fiyatlarla karşılaştıracağım.
Ne kadar? Pardon. Baba. Aa, baba. Baba genelde e, pazarcılar buranın yerlisi mi?
Yerlisi, çoğunlukla yerlisi. Dışarıdan gelen birkaç tane daha şey var ama genelde buranın insanları.
Aslında şey, yani burada üretilen şeyler, burada yetiştirilen şeyler herhalde büyük ölçüde. Dolaşalım bakalım. Bizim bahçede maydanoz ve kıvırcık yok. Sakarya'da ekmiştik ama burada yok. Resmen maydanoz özledim. <laughs> Maydanoz almak istiyorum. Hatta şöyle güzel limonlu ve kısır da hiç fena olmaz. Nar ekşili falan.
Al şuradan da aşkım. Çek şuradan içinden. Beşten fazladır da.
Yani işte almaya çalışıyorum.
Tamam, hadi bakalım.
On. Bir demet maydanoz on lira. Normal mi? Bilmiyorum. <laughs> Bir daha hiç almamıştık daha önce.
Roka da var bir tane bak ihtiyacın var.
Roka var. Rokamız var. Ee, kıvırcık abla ne kadar?
Bu on lira.
Tamam, onu da alalım. Kıvırcık da on lira.
Patlıcan falan.
Onlar bahçede var abla, sağ ol. Abla şey, şu ne?
Nane. Bu nane. Nane, nane.
Nane mi?
Bu nane.
Aa,
Al istiyorsan, al istiyorsan.
nane. Kurutsak mı?
On, on lira. Bak bunlar azıcık şey, şimdi yaz günü oldu mu bundan çalışıyor çıkarıyor. Bunları böyle kurutmak için buraya yapraklarını sıyıracağız.
Babama bir soralım, belki evde kuruttuğu vardır onun.
Onun için
Ya da bir sorayım abla oldu.
Tamam tamam.
Sağ ol. Tamam değil mi? Patlıcan biber bahçemizde var ama fiyatlarını soralım.
kabak da al.
Kabak alayım. Kabak yok bizde zaten. Kolay gelsin abla. Hayırlı işler. Ee, ne kadar patlıcan kilosu? yirmi. yirmi. Ee, biberler ne kadar? Biberler de yirmi. yirmi.
Ya sağ olsun.
Kabak?
Babam kabak ekmemiş değil mi? Yani kabak var da bal kabağı var.
Yok şey, böyle sakız kabağı yok. Birkaç tane alalım, hem bambam için hem bizim için.
Evet.
Hem çorba falan yaparız, sebze çorbası belki. Alalım biraz. İyi sanki.
Evet Filiz Hanım, ne kadar tuttu?
yirmi beş liralık kabak aldık. yirmi lira da daha önce harcamıştık. Şimdiden kırk beş lira harcadık.
Bakın dostlar, şurada kuru yemiş fiyatları var. Kuru yemiş fiyatları beni biraz çıldırttı. Çiğ badem üç yüz lira. Kabak çekirdeği yüz seksen lira. Tuzlu fıstık yüz yirmi lira, yüz seksen lira. iki yüz lira. Allah, Allah yardımcımız olsun. Hadi Filiz. Onları da koy istiyorsan arabaya. Biz pazar arabamızı alsaydık.
Mısır ya. Bizde mısır yok.
Varsa alalım, evet.
Bahçede yapsak ya şöyle.
Güzel olur.
Közde mısır ya da şey süt mısır. Elma kurduna elma alalım mı?
Al aşkım.
Niye elma çok seviyor?
Al. Bak mısır da var.
Evet. Mısır da var.
Al mısır da.
Mısır veren istersen iki tane yirmi beş. Elma yirmi lira.
Hangisinden alayım yeni? Çok ekşi olmasın. Şu ne lira?
Karıştırabilirsin. Bak bunlar hepsi tatlı şu elmalar.
Bir şu iki. Üç tane mi alacağım?
Altı tane alalım.
Bunlar hep yeni açtım.
Beş mi oldu? Tamam. Olur. Aa, bir de elma vardı. Bir tane o. Elma iyi. Bununla beraber. Üç tane mısır yirmi beş liraydı. Biz altı tane aldık. elli lira.
elli lira. Elma ne kadar?
Evet, ne kadar? yirmi beş.
yetmiş beş.
Yine elma aldım sana.
Miyam. Maşallah prensesime bak ya. Sinema artistleri gibi. Mia? <laughs> Hayır hayır öyle almak yok.
Aldım, aldım ben, ben sana.
Aldık biz sana. Dalından koparmaya alıştı. Ne kadarmış tanesi?
otuz beş lira.
Kaç?
otuz beş.
otuz beş lira otuzu. Üç buçuk.
yüz beş yapayım alacağım abi.
Evet Filiz, buradaki günahımız ne?
Bilmiyorum. yüz, yüz dedi.
yüz iki yüz lira.
iki yüz lira vereceğiz.
iki yüz lira altmış yumurta. Tamam.
Nereye mi ya?
Mia da dedeyi çekiyor. Mia? Canımın içi.
Bak o da poz veriyor.
<laughs>
Nereden geldiniz siz?
Gülpınar, Kumbağlar.
Bağlardan.
Kumbağlar'dan.
Hangi kanal?
Efendim? Bu YouTube kanalı.
Hangi kanal? Ha, YouTube.
Filiz ile Deniz.
Evet.
Aklınızda olsun. Filiz ile Deniz.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Tamam.
Bereket olsun.
Teşekkürler. Evet, iki yüz daha gitti.
Evet.
Evet, ben bebeğimizi bıraktım arkada, geç.
Bir de var torunum.
Allah bağışlasın.
Allah.
Abimizin ömründe. Ellemeyeceğim, ellemeyeceğim.
İncir var, incir var mı evde? Filiz, inciri sormadın. Şurada incir var bak. Ucuz gibi duruyor.
Ha yok, soruyorlar. Şey demişti biri ya, kıymetini bilin, incirin kilosu doksan lira. Burada ne kadar acaba, soralım mı?
Gel bir soralım. Merak ettim fiyatına kadar mı?
kırk lira.
Çok iyi.
Daha uygun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Yine incir olarak İstanbul'dan daha uygun diyebiliriz.
Evet ama birazcık da şey tabii buranın yerli ürünü.
Çünkü evet, Arzu ablalar demişti, doksan lira demişti değil mi?
Yok, geçenlerde de biri yoruma yazmıştı, can bağlarımızdan biri. Ee, inciri kıymetini bilin doksan lira kilosu diye.
Burada kırk lira.
Evet.
Gene pahalı baktığınızda. Dalından alınca pahalı geliyor. Dalından almaya alışınca kırk lira, on lira vermek bile fazla geliyor yani.
E tabii canım yani. Çok daha kolay bir yolu var bizim için her zaman.
Evet, şimdi ne alacağız?
Taze soğan gördüm. Şu kısır için taze soğan. <laughs> Taze soğan lazım. Taze soğan alacağım. Bir de Mia çok salatalık seviyor. Bizim bahçedeki salatalıklar bitti gibi bir şey.
Daha olmadı. Hadi başla bakalım.
O yüzden salatalık alalım.
Taze soğan ne kadar, salatalık ne kadar?
Bakalım. Bu arada şey de var. Al havuç alalım mı bambam için?
Havuç da alalım.
Bilmiyorum, soramadım. Ne kadar havuç kilosu? kırk liraymış kilosu.
Ha?
Bir bakar mısın? Ee, bir de salatalık alacağım. kırk liraymış kilosu.
kırk.
Evet. Taze soğan ne kadar? Bir tane taze.
Kendi seçiyor dostlar. Onu bırakmadı.
Yok, on iki lira. on iki lira ya.
E tamam al, ihtiyacımız var. Al al. Şimdi başka yok aşkım burada. Burası öyle İstanbul gibi otuz tane tezgah yok. Bir yerde satılıyor. Hadi.
Şuna da bak.
Tamam. Bunu alalım.
Geç havuçların yanında aşkım.
Tamam. Bir tane, bir tane kapya biber alacağım sadece. Babamda var mı gerçi ya kapya hiç? Neyse o kalsın. Bunu alayım.
Buyurun, buyurun.
Salatalık.
Alın iyisi burada.
Salatalık alacağım. Salatalığın kilosu ne kadar?
yirmi lira abla.
Tamam. Ee, bir kilo da salatalık alacağım.
Dedeye bakın.
Tamam.
<laughs> Bir yerinde Murat Deniz, bir yerinde Mia. Rahat mısın dede? Patatesle soğan da alacağız değil mi?
Evet.
Patatesle soğan. Filiz şimdi güzel bir kısır yapacak, malzemelerini aldı.
Tamam. Sizde sarımsak yok herhalde değil mi?
Sarımsak da var.
Bana nasıl ayıracaksınız bunu? Nasıl yarım falan değil mi? Bize kilosu seksenmiş. Bir kiloyu ne yapacağız? Çok olur.
Ya turşu yapacağım. Yarım kilo aldım.
Yarım, yarım alalım.
Yarım, yarım kilo alalım. Yarım kilo.
Ne?
Paran yetecek mi Filiz?
Bilmiyorum ya, param yetecek mi? Abi bana söyleyin şimdi seksen lira.
Mia'cığım geriye. Mia.
Buyurun ablam, buyurun.
seksen lira mı?
Evet.
Tamam, ne kadar oldu toplam?
yüz elli bile olmamış daha ya.
Korktum. <laughs> Abi artık e, hesaplayamıyorum. Her şey o kadar pahalı ki. Diyorum yeter mi yetmez.
Şaşa. Vallahi şaşanlattı bak bu iş bizi.
Her geldiğimizde şaşırıyoruz abi. Yapacak bir şey yok.
Her gün değişik bir şeyle karşılaşıyorum. Her gün.
Ee, bu millete müstahak. Bize müstahak.
Tebrik ediyorum abi seni.
Öyle.
Seni tebrik ediyorum. Senin öpülecek elin var.
Arada biz de kaynıyoruz. Ne yapacağım?
Biz de mahvolduk arada. Silindik. Tamamıyla silindik.
Vallahi silindik. Allah yardımcımız olsun. Başka diyecek bir şey yok.
Evet, hepimiz.
Tamam ödedim mi Filiz?
Buyurun.
Alayım. Poşetleri ver bana.
Poşet.
Tak bana. Filiz kaç para kaldı? beş yüz elli vermiştim sana.
altmış beş.
Evet tamam, onunla da patates. Ne çabuk bitiyor baba ya.
Bir varmış bir yokmuş. yüz liraya pazara çıkmıştık ya, yüz lirayla.
yüz liraya pazarımız vardı değil mi?
Sonunda bir tane de olsa simit de alabilmiştik ayrıca.
Şimdi beş yüz liraya ki bir şey de almadık. Çoğu şeyi ekiyoruz çünkü.
Evet, domates vesaire, biber.
Domates, biber, patlıcan hiçbir şey almadık.
Yani siz hesaplayınca yeşilliklere bak, on lira soğan, on lira maydanoz, on lira kıvırcık, sırf otuz lira, kırk lira yeşil, yeşilliğe vermişiz yani.
Al oğlum.
yüz yirmi lira.
Sen oradan patates al.
Soğanımız aslında biraz var.
Ama yetmez.
Evet şimdi altmış beş liraya ne kadar alabiliyorsunuz yalnız hesaplayın da.
Bilmiyoruz ki. Bundan ne kadarlık alabiliriz? O bir kilo mu alacaksın? İki kilo mu?
Geldiği anda ben size
yirmi liralık gibi düşüneyim onu mesela. Ne kadarım kalıyor?
sen de şeye girince dedim, misafir gidince bu da acele değil dedim ben.
<laughs> Ona göre.
Yani hani
He.
Soğan yirmi lira tuttu. Sen iki kilo alabilirsin herhalde kırk liralık.
altmış beş var ya.
E tamam, yirmi kırk daha altmış.
Abi pahalısını söyleme, ucuzunu da söyle bak on iki lira.
Hesaplayamadım.
Tamam işte bundan aldık, yirmi lira tuttu.
Ondan sonra Tayyip'in gözüne batacağız yine. Bizi vatan haini ilan edecek. Gerçek bak.
Tartıldı bu yirmi lira.
kırk beş. Ne kadar oluyor? Kaç? Ne? Tam.
Tamam.
kırk beş lira, kırk beş.
Hayır tamam.
altmış beş seninki işte.
altmış beş. Tamam.
kırk beş benim.
Furkan gülümse oğlum bak abi şey yapıyor.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağladım.
Abi tam tuttu.
Hadi o zaman pazar istikakımızı doldurduk bugün.
Kuruşu kuruşuna beş yüz elli lirayı harcadık. Aldıklarımızın hepsi şöyle yani şu kadar.
İşte şurada.
<laughs> Bir tane de babamda soğan var galiba. Soğan patates. Patates yirmi lira. Yani bilemiyorum.
Çanakkale'nin domatesi.
Meşhur, evet, İstanbul'dan pahalı mıdır? Bence değil sanki.
Daha ucuz gibi değil mi bu pazar?
Evet sanki. Bak bu şey genelde salçalık ya da şey domates konservesi kullanılan.
Sor bakalım ne kadarmış. Şu büyükler de var.
Abi ne kadar domates?
Domatesler yirmi lira, yirmi beş lira sırıkla.
yirmi yirmi beş.
on lira şunlar.
Salçalık da on lira.
Salçalık da on lira. Salçalık on lira. Salçalık on. Pembe yirmi yirmi beş.
yirmi yirmi beş. Bundan sırık domatesi.
Sırık domatesi. Kolay gelsin usta.
Aa bak çok güzel. Burada bak yöresel ürünler var. El işi değil mi? El işi tabii. Bakar mısın? Çok güzel. Burada da galiba değil mi bir köy vardı buraya yakın.
Var, sırf böyle halılar mallar vesaire yapıyor.
Annen halı yaptı. Bizim halılarımız, kullandığımız halıların yapıldığı.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar. Ürünlerimiz Bergama Kozak'tır. Tamamen kök boyası, dokumadır. Hani yardımcı oluruz. İğne oyalarımız var. Hani her türlü.
Fiyatlar nelerdir abi?
Efendim fiyatlarımız üç bin ile beş bin arasında değişmekte. Ürünlerin yani güzelliğine göre veya desenine göre, ebatına göre yer alıyor. Bu çuvalımız var mesela, şunu gösterebiliriz. Kayıt alıyorsanız bu çuval eski çuval, dokuma çuvallarımız. Bu da Ber- Bergama Kozak ürünü. Tamamen kök boyası. Hibelerimiz var karşıda. Tor torbalarımız. Bu torba karşıdaki, evet o heybe. O kök, yani yörük işi o mesela. Her yörenin bir farklı şeyleri var.
Ey be.
Bizim evde de var, annem şeylerin üstüne koymak için.
Evet, torba var bizde. Heybe değil.
Dokuma halıyı gösterebilir miyiz?
Tabii.
Bu ürün tamamen kök oyasıdır. Kayseri Yahyalı bölgesinin. Renkleri ve deseni gördüğünüzde zaten yani ürün yetmiş seksen yıllık mevcuttur yaş olarak.
yetmiş seksen yaşında yani bu adam.
Tabii, tabii ki. Yani buradaki gördüğünüz ürünlerin hepsi elli ila seksen arasında bir şey var. Zamanı var, zaman aralığı var. Yani, yani bir antikacı dükkanına geldim diyebilirsiniz. Burası antik.
Ellerine emeklerine sağlık. Çok güzel olmuş ya.
Tabii yapanları şu an hayatta mı değil mi bilmiyoruz tabii de.
Evet.
Hepsi. Bakın iğne oyalarımız var. Böyle değişik.
İçine halka konuluyor.
Tamamen el emeği, göz nuru. Bunlar ürünler. Mesela şu ön gergilerimiz var. Ee, mesela Bodrum'a götürüyorum ben. Bunlar üst sınıf otellerde beyaz önlüklü aşçıların önlerine hani konsept olarak bağladıkları ürünler tabii.
Çok güzel. Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun, iyi günler.
Gene kalıyor burada zaten.
Evet, çok güzel burası.
Kumbağlar'dayız biz de.
Bağlardayız biz de şimdi.
Ay bizim köydeki Almancı kıza o kadar benziyor. Ay aynı diyeceğim, inan olsun bir ara dedim bile Onu diye.
Ya. <laughs>
Ana.
Filiz Almancılara benzetiliyorsun bak. Kumbağlar.
Kurbağalarda.
Kumbağlı da bura kumbağlı değilsiniz ama.
Yok, İstanbul'da oturuyorum.
İstanbul'dan geldik de ben otuz beş otuz altı senedir buradayım.
Yani
Hani tam zamanlıya geçtik yeni bu sene.
evet, burada bir ev vardı da ilk defa işte artık tam burada yaşayacağız hep inşallah.
İnşallah. İnşallah. Evinizin en güzelini versin.
İnşallah.
Ay Deniz değil mi?
Hı.
Şalvar kendine mi var?
Var mı? Ne kadar?
iki yüz lira, iki yüz. Bir paranızı alalım bakalım sizin. Evinize de bak perde, dekorasyon bak bunlar çok güzel. Bunlar pantolon.
Pantolon.
Sana bir tane şalvar alalım artık Filiz.
Artık bir şalvar alalım.
Anlaşırsak ablayla bir pazarlık yaparız şimdi.
Ha? Gideceğiz tamam. Bunu haftaya bakalım ya.
Yok, bak beğen bir tane, bir pazarlık yapalım. Ablayla.
Bilemedim ki. Az var. <laughs>
Giy öyle üstüne bir. Öyle giy.
Bak abla daha çıkartıyor buradan.
Yok ya, kirletmeyeyim.
E, kirletmez hadi giy.
Ayakkabılar var ya abla. Abla bakıyor da.
Şalvar bak varıyorum sana bizimkinden. Bak.
O kısa, kısa gelir onlar.
Kısa olmaz o.
Bak bak bunlar bunlar.
Sanki bu daha
Kendisi bilir.
Boyun uzun, senin boyun uzun, kısa gelir.
evet, kısa kalır. Bileklerinde kalır o.
Gel gel abi.
O güzel, o güzel.
Bunu al o zaman. Bunu al, lastiğini daralt, ne olur.
Yok benim belim zaten koluna.
Bak şu da çok güzel ceket sana. Eski zaman ceketi.
Ay evet.
Yöresel.
Yöresel. Bak şunlar çok güzel kıyafet.
Gel.
Ya bir kere giy istersen bir fotoğraf çekin. Çok güzel oluyor kışın bu.
<laughs>
Yazlığı da var burada bunun. Güzel, güzel. Bak bu yazlığı, bu kışlığı.
Dur kızım.
Çok güzel duruyor bu. Bak şöyle de çemberlenmiş var.
Dur tutacağım üstüme.
Aferin, tam cennetine geldin, hadi bakalım.
Aa, bak alkışla. Al.
Giy giy. Giysen ya üstünden daha güzel durur. Giyince.
Bizim Ege'mizin güzel, değil mi?
Evet. Dur bak bunu da tutayım.
Bak şunun gırtlağını da oyalacağım. Bak çok güzel bir örtü.
Evet.
Evet. Al. Beğendin mi şalvarı?
Bilemedim ya.
Nasıl bilemedin?
Ablalarım çok uğraşıyor benimle ama.
Bak çok.
O en güzeli bu olmadı mı?
Bak dur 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 dur.
En güzeli bu oldu.
Onu giy bak bir kere.
Güzelmiş, çok güzel.
Bunu da benden olsun sana. Hediye hediye.
Abla o çok bunlar bana.
Bak bu.
Bak bu çok güzel oldu. Ötekiler bırak bunu al.
Saçını bağla, bundan çok güzel olacak. Üstüne bağla. Bu çok güzel kıyafet.
Bu biraz zaten güzel duruyor.
Evet, güzel.
<laughs>
<laughs> Bu çok güzel.
Vallahi ben de alın bunları.
Bunu al. Ötekilerini almasın bile bunu al.
Çok yüksektir ya.
Bu çok güzel.
Dur abla, yeni pazar yaptık, kaç para kaldı? Ona bakalım.
Paranız yoksa sonra verirsiniz. Buralımışsınız. Çok güzel kıyafet.
Evet efendim. Efendim kızım.
Hı.
Gitmek istiyorsun, tamam.
Hı.
Şunun şapkasını kaldır yukarı. Güzel gözleri meydana çık.
Ne kadar bu?
beş yüz.
Güzelmiş ama.
beş yüz lira.
Aynen.
Ben onu küçüklerini sattım beş yüz
Güzel.
Kumaşı da çok güzel, işte şu.
liraya.
Haftaya burada mısın abla?
Buradayım.
Tamam. Biz haftaya onun için de bugün şalvarını yüz elliye verir misin abla şalvarı? yüz elli var sana. Tamam. Şöyle abla hayrını gör.
Allah bereket versin.
Hadi Filiz, ilk şalvarını aldın.
Haftası haftaya verirsin.
İnşallah haftaya abla.
Bak gerçekten ben satıvarım, alın.
Dur abla ya, haftaya bakalım durumumuza.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Hadi gidelim.
Al şalvarını.
Nerede?
Şalvar nerede kaldı?
Şunun altına koydum.
Allah bereket versin.
Artık şalvarın yok demezsin Filiz. Hep diyorlar ya
Ne?
O değil de o.
şalvar da şalvar.
Bunun ben
Şalvar da şalvar, şalvar da şalvar.
bunun lastiğini tekrar değiştirebilirsiniz.
Giymiyoruz.
Gençlikte.
Gidiyoruz. Tamam.
Hadi gidelim.
Gidiyoruz kızım. Dur bakalım bir.
Allah bereket.
Teşekkür ederim ablacığım. Hayırlı
Güle
Teşekkürler abla.
işleriniz olsun.
güle, gene gelin.
Kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Ee, şalvarlı Filiz. Artık bundan sonraki ilk videoda şalvarı giyersin.
Aa, giyeyim mi? Tamam. Ama bir şey söyleyeyim mi ya?
Bu çok güzeldi beyaz.
Bakınca şimdi çok güzeldi beyaz. Ya ben zaten o tip şey, elbiseler normalde de seviyorum da. Çok artık fiyatlar gerçekten beni Ya şalvar yüz elli lira çok değil mi ya? Bunu değil de belki.
Değil ama işte çok.
Evet.
Şu an çok garip. Fiyatlar hem çok yüksek hem çok ucuz.
Evet.
Satarken çok ucuz, alırken çok yüksek.
Doğru. Evet, artık paramızı bitirdiğimize göre arabamıza doğru yürüyebiliriz. Bunu ne ara aldınız ya?
<laughs> Babam aldı, istedi, ona verdim.
Kim aldı bunu? Ha.
Evet, Filiz şalvarın çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
<laughs> Artık şalvarlısın.
Evet, şükür. <laughs>
İstiyorum.
Gel. Mısır istiyorsun. Bak mis,
Süt de pişirdi anneniz.
Mis gibi.
mis gibi. Evet. Güzel kokuyor mu? Bırak Sana da yedireyim.
Murat Deniz.
Gel.
Rahat mıymış şalvar? Ne düşünüyorsun şalvar hakkında?
Gerçekten rahatmış. Dedikleri kadar varmış. İlk kez giyiyorum. Hakikaten.
Bir, bir tane de kendime alacağım.
Vallahi çok rahat. Ben bir tane daha alırım. <laughs> İnşallah. Bugün ablalar da sağ olsunlar çok güzel ilgilendiler. Yardımcı oldular bize. Aldık bakalım.
Artık şalvarlısın.
Evet.
Almayacağım. Ama sıcak, dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Ah, tut. Alttan tut bak. Ha. Evet, ilk pazarımızı yaptık bugün. Bizim köyümüzde e, her cumartesi günü pazar kuruluyor. Ve böyle genelde dokuzdan bire kadar falan sürüyor, değil mi baba? Böyle erken biten bir pazar. Genelde civar köydeki e, yerlilerin getirdiği ürünler. Burada yer, yetiştirilen ürünler. Efendim, şimdi babam e, pazara girerken aslında biraz pahalı demişti ama sanki fiyatlar daha uygundu, değil mi?
Evet, ben de şaşırdım.
Daha uygun mu bilmiyorum da yani şey çok pahalı gelmedi bana. Normal geldi yani.
Hoş.
Çok sıcak.
Tamam, yavaş ya aşkım.
Yavaş yavaş.
Bugün annemle konuştum aslında. O dedi ki e, burada da on lira domates. on liraydı ya salçalık domates.
Evet.
Yani fiyat farkı var mı yok mu tam anlayamadım ama sanki bana bir gıdım daha ucuz gibi geldi. Bilemiyorum. Yazın başından beri Filiz mısır da mısır, mısır da mısır.
He ya.
Mısırı çok seviyor. Bir türlü de kısmet olmamıştı. Yani hiç ya karşımıza çıkmadı almak istediğimiz zaman ya da karşımıza çıkan çok kötüydü, bulamadık.
Kendi yetiştirdiklerimizde de ektiklerimizde de biliyorsunuz mahsul alamadık.
Yetişemedik.
<laughs> Bırak.
Belki şu an topluyorlardır.
Evet.
Bilemiyorum. Yani ya şu an ya da böyle bir hafta sonra toplanıyordur diye e, düşünüyorum.
Evet.
E, şimdiye kısmet oldu. Neyse burada aldık. Şimdi onları haşladık. Tadını çıkartacağız biz.
Mısırlar çok tazeydi, çok güzeldi. Biz de bugün sütle ve birazcık da içine tereyağı koyarak pişirdik. Çok da lezzetli oldu. Şimdi bir tane tadına baktım. Ee, haşlanmış da çok seviyoruz ama ben birazcık daha közde pişmiş mısırı sanki daha çok seviyorum.
Ben haşlanmışçıyım. Filiz közlenmişçi. Siz necisiniz? Yorumlarda <laughs> yazarsanız acaba haşlanmışı mı daha çok seviyorlar, közlenmişi mi? Baba sen hangisini daha çok seviyorsun?
Köz.
Köz.
Köz mü?
Ben haş. Şu an iki köz bir haşlanmışız. Ee, bakalım bu nasıl devam edecek. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok seviniriz.
Ben de yorum desteğiniz için çok teşekkür ederim.
O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Canlı yayını kaçırmayın.
Bye bye.